Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ömer. Şimdi ise Facebook abone, sayfa, durum ve benzeri şeyleri göstereceğim size. Evet, başlayalım. İlk önce bu da bir site olacak tabii ki. www.admefas.com. Arkadaşlar, ben zaten girdim. Bu üyelikli çalışıyor. Aynı Facebook gibi. Benim üyeliğim olduğu için ben rahatlıkla girebiliyorum. Bu muydu? Bakalım hemen. Yok, yanlış girmişim. <clears throat> Bekleteceğim arkadaşlar, özür dilerim. Evet. <clears throat> Giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar. İngilizce sayfa. İlk önce ben nasıl başlayacağımızı öğreteyim. Arkadaşlar, bu yeşil yazan ADD site page yazıyor, ona giriyoruz. Bu Facebook Likes. Şimdi biz bunu bir Türkçe'ye çevirelim. Çevirdikten sonra arkadaşlar zaten biz takipçi yapacağız. Zaten burada belli oluyor Facebook takipçileri. Likes ise hani durumunuz şu bu. User name ID diyor. Arkadaşlar, profilinize giriyorsunuz, kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Bunları dokunmuyoruz. TBM. Bu puanınız kaç puan vereceksiniz? Bence ben hep 9 veriyorum ama sizin için hani ilk başlarda 7 vermeniz iyidir yani. Ben 9 veriyorum. Değişiklikleri kaydediyorum. Biraz kasıyor, evet. Bugün bayağı bir. Şimdi arkadaşlar, ben şu önceki şeyi silebilirim. Her neyse. Bu puanla çalıştığı için biz de puan toplamamız lazım. Yani burada free points yazıyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bölümler var. Size göre ne desem bakalım. Ben genellikle post likes yani ya da Facebook likes, onları seçiyorum. Her neyse arkadaşlar, olay şu. Buraya geliyor. Mesela 9 puan verecekmiş bu arkadaş. Like diyoruz. 7 puanım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Sayfaymış pardon. Neyse beğeneceğiz artık. Beğenemiyoruz. Engellenmiştim pardon. Post likes arkadaşlar, özür dilerim. Post likes 7 puan var. Allah Allah, bugün çok yavaşladı ya internet. Üf, ikide bir internet diyorum. Bilgisayar. Like diyoruz arkadaşlar. Hadi açalım. Allah Allah, ne oldu ki? Acayip kasıyor. Arkadaşlar beğen diyoruz. Beğendikten sonra kapatıyoruz. Beğendik zaten. Kapat. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Hadi sen. Yine de tut vallahi ya. Bekledik, beğendik arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi 16'ya yükseldi. Ya böyle böyle puan kasıyorsunuz. Abonelerimiz artacak. İnşallah ben bunu dediğim gibi programa da çekeceğim. 16 bakalım. 24. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Yani gelene kadar, aboneler gelene kadar ben genellikle kasıyorum ama beğenmeyelim. Ben isterseniz videoyu durdurayım. Devam edelim sonra gelince. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abonelerimiz geliyor. 4, 5, 6 kişi beğendi. Farkındaysanız puanım gidiyor. Ben biraz daha göstereyim arkadaşlar. Kaç puanım vardı? 31. Evet, güzel sayı. Gördüğünüz gibi 30 oldu. Demek ki bir kişi benden 9 puan almış. Bu son beğenim olsun. Yani bu kadar basit bir şey. Benden bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bize destek çıkın. Daha bunların daha kolay olması için programa çekeceğim inşallah. Hayırlı geceler.